Ne yapıyorsunuz? Temizlik mi yapıyorsunuz?
Hı hı.
Niye?
Ama ama yedi o da şey sanmadı.
Ev mi kirlenmiş?
Hı hı.
Evet. Temizleyin bakalım. Bakın nasıl temizliyorsunuz bakın. Bakın nasıl temizliyorsunuz?
Her şey yeri yerde.
Evet.
Ben ya temizlik bu da yeri ya. Bu da çık.
Yerleri temizliyorsun.
Şuradan temiz.
Tamam. Aferin sana. Aferin. Altlarını da yap. Altlarını da. <coughs> Çok güzel.
Ama dedi ne dedi. Mesela hala çektim ben. Sonra da kaldırdım.
Aferin. Aferin. Aferin sana.
Mesela dedi ben.
Tamam.
Ama çekeyim. Ama uzaktaydı. Ayran goya.
Ama paspası düzelt. Paspasın kafasını düzelt. Kafasını düzelt.
Kafası düzeltti.
Kafasını düzelt. Ha, aferin. Öyle düzelteceksin. Öbür elini al. Öbür elini al. Ha, şimdi yap. Aferin. Çok güzel.
Süper değil.
Evet. Çok güzel.
Hadi çekemiyorsun.
Heh, öyle yapacaksın işte. Aferin, aferin. Evet, hadi temizliğe devam ediniz beyefendi. Çok güzel temizlik yapıyorsunuz. Çok güzel. Paspas mı yaptınız yerleri?
Hı hı.
Evet. Çok güzel olmuş.